Eğlence mekanlarının en popüleri Ziyade Fasıl'ın Levent'teki yerindeyiz ve ortaklarından Aytunç Mekik bizimle birlikte. Aytunç Bey, hoş bulduk.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Bize Ziyade Fasıl'ı ve kendinizi birazcık anlatabilir misiniz?
Tabii ki Aytunç Mekik, yaklaşık 7 yıldır turizm sektöründe Ziyade Fasıl'la hizmet veriyorum. Ortaklarımız Rıza Akkaş'la beraber Ziyade Fasıl'ı 7 yıl önce Levent Şubesi'yle açtık. 3 yıldır da Suadiye Şubemizde İstanbul'lara hizmet vermeye devam ediyoruz.
Peki Ziyade Fasıl'ın konseptinden bahsedebilir misiniz bize? Haftada her gün mü oluyor yoksa sadece hafta sonları mı?
Şimdi 7 yıldır aslına bakarsanız haftanın 7 günü, 365 gün insanlara aynı eğlenceyi vermeyi taahhüt eden bir mekan Ziyade Fasıl. Ve her iki şubesinde de aynı eğlenceyi vermeyi taahhüt eden bir mekan. Fasıl diye bahsediyoruz aslında ama fasılın içeriğinde daha çok eğlence bizim öne çıkardığımız nokta. Yani bir meyhane ortamından ziyade insanlar Ziyade Fasıl'a gerçekten limitsizce eğlenmek için geliyorlar.
Ziyade Fasıl'ın mutfağından, o güzel yemeklerinden ve mezelerinden bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. Şefimiz Mustafa Alkan uzun yıllardır birçok ünlü restoranda büyük deneyimler kazanmış bir usta. 7 yıldır da bizimle beraber.
Burada menümüzün lezzeti kadar zenginliğine de çok önem veriyoruz. Genelde insanlar eğlenmek için gittiği mekanlarda aç kaldıklarından şikayet ederler. Ziyade Fasıl'ın en önemli özelliği de biz buradan kesinlikle hiç kimseyi aç göndermiyoruz. Fix menü mantığıyla çalışan bir mekan olmakla beraber biz fix menü kelimesini aslında çok sevmiyoruz. Çünkü fix belirli çizgileri olan bir menü ama burada limitsiz hizmet söz konusu. Eğer vejeteryansanız vejeteryan olarak hizmet alabiliyorsunuz burada. Veya ana yemeğimizi çok beğendiyseniz 5 tabak daha sipariş verebilirsiniz. Veya menümüz hakikaten çok zengin. 14 çeşit mezeyi masaya sığdıran ve masada yoğun bir yemek veren tek mekanız diyebilirim.
Çok özel bir mezeniz var. Müşterilerin sadece Ziyade Fasıl'da bulabileceği bir meze. Bize ondan bahsedebilir misiniz?
İsmi Baron. Tarifi bana ait bir meze. Ben biraz mutfakta böyle deneysel çalışmalar yapmayı seviyorum. Mutfağa da girmeyi seviyorum arada sırada. Baron Mustafa Usta ile bizim birlikte hazırladığımız bir meze. Üzerinde uzun zaman harcadığımız bir meze. Kenarından başlayıp ortasına doğru gittiğinizde acı düzeyi artan bir meze. İnsanlar masaya oturduklarında, bu kadar yoğun bir menü aldıklarında ara ara iştah açıcılara ihtiyaç duyarlar ki devam edebilsinler yemeğe. İşte Baron bu noktada bizim en çok işimize yarayan şey. İnsanların gerçekten iştahını açan ve yemeğe aynı iştahla devam etmelerini sağlayan çok özel bir meze. İnsanlar tarafından da çok beğenildi. Yaklaşık 2 yıldır da menümüzün en önemli noktalarından bir tanesi Baron.
Ziyade Fasıl'ın eğlence kısmına dönecek olursak bize çok özel şovlarınızdan bahsedebilir misiniz?
Haftanın 7 günü aynı programı ve aynı eğlenceyi sunabiliyoruz. Ziyade Fasıl'da çok uzun yıllardır büyük dans topluluklarında görev üstlenmiş dansçıların yaptığı bir roman dans gösterimiz var. Bu roman dans gösterisi tamamen eğlenceye dönük bir performans. Sahnede danslarını sergiledikten sonra arkadaşlar sahneden inip herkesle beraber roman oynamaya başlıyorlar. Bu da mekandaki herkesin eşlik ettiği çok güzel bir görsel şölene dönüşüyor. Yine bununla beraber 20 yaşında bir roman genci Vahdet'in asma davuluyla yaptığı bir davul şovumuz var. Bu da tamamen eğlenceye yönelik bir performans.
Türkiye'nin en hızlı bileklerine sahip arkadaş. Bununla beraber yine oryantal şovumuz var. DJ performanslarımız var. Saat 11 itibariyle mekanın bütün ışıkları karartılıp mekan kulübe dönüyor. Ve dolayısıyla insanlar Ziyade Fasıl'da eğlencenin her türünden bir nebze olsun tatma imkanları oluyorlar. İmkanı buluyorlar ve dolayısıyla eğlenceye doyuyorlar.
Peki Ziyade Fasıl'a gelmek isteyen misafirlerin önce rezervasyon mu yaptırmaları gerekiyor?
Evet, sadece rezervasyonla çalışıyoruz. Mekanların önemli özelliklerinden bir tanesi, eğlence mekanlarına, fasıl mekanlarına göre farklılıklarından bir tanesi de sadece baylardan oluşan grupları kabul etmemesi, rezervasyonsuz misafir almaması. Dolayısıyla bu mekanın içerisindeki kaliteyi de arttırıyor.
Peki Ziyade Fasıl'da misafirlerimizin özel günlerine dair de konseptleriniz oluyor mu? Özel menüleriniz ya da özel şovlarınız?
Tabii ki var. Doğum günleri ve bekarlığa veda partileri, yani kına geceleri Ziyade Fasıl'da biraz daha ayrıcalıklı kutlanıyor. Doğum günlerinden bahsedecek olursak eğer saat 11 gibi mekanda bütün pastalar aynı anda çıkıyor. Mekanın bütün ışıkları açılıp kapanıyor. O esnada DJ performansıyla beraber ardından kulüp olarak devam ediliyor yaklaşık bir 15-20 dakikada. O eğlencenin doruğa çıktığı anlar oluyor. O esnada masaların üzerinden balon yağmuru yapılıyor. Yine doğum günü masaları daha farklı süsleniyor. Biraz daha farklı süslerle daha keyifli hale getiriliyor masa. Dolayısıyla doğum günleri çok keyifli kutlanıyor. Bunun dışında kına geceleri için yaptığımız güzel organizasyonlar var. Bunlardan da bahsetmek gerekirse siz daha iyi bilirsiniz. Bu kına gecelerinin şatafatı biraz daha farklıdır. Çok farklı malzemeler kullanılır. İşte kınasından kaftanına, duvağından kına taburesine kadar birçok malzemesi söz konusu. Bunların hepsini Ziyade Fasıl özel olarak müşterilerine ücretsiz olarak sağlıyor. Şöyle söyleyebilirim. Çok ciddi bir organizasyon yapılıyor burada. Masa kına konseptiyle özel olarak süsleniyor. Ardından saat 11 gibi yine bir kına seremonisi yapılıyor. Bu seremoniyle beraber bütün mekanın eşlik ettiği çok güzel bir tören oluyor bu. Eğlenceye dönük. Yine kına gecelerimiz de bu şekilde.
Şimdi Ziyade Fasıl'ın en güzel yemeklerinin ve en özel mezelerinin yapıldığı mutfağına hep birlikte bir göz atacağız. Ziyade Fasıl'ın o lezzetli mezelerini hazırlayan şefi Mustafa Alkan'la birlikteyiz. Merhabalar Mustafa Bey.
Merhaba, hoş geldin.
Şimdi Mustafa Bey bize Ziyade Fasıl'ın en özel mezelerinden bir tanesini hazırlayacak. İsmi Baron. Bu mezenin özelliği kenarlarından başlayarak acılık, ortasında en fazla acı kısma ulaşıyoruz.
Patlıcanı, önce patlıcanı, sonra biberle, zeytinyağıyla bu karıştıktan sonra yoğurdumu ilave ediyoruz.
Came out to play in Monte Carlo, Sophisticated ladies looking fine.
Evet, şimdi Baron'un o muhteşem sunumunu alıyoruz.
Can get you out of my mind. Where
Şimdi Baron'un o lezzetli tadını veren özel sosunu da ekliyoruz.
can you be?
Evet, harika görünüyor ve çok güzel kokuyor gerçekten. Baron'un şöyle bir özelliği var. Ziyade fasılda bütün mezeler sofraya geldikten sonra en son Ziyade Fasıl'ın en özel mezesi Baron sofraya tam ortaya konuluyor ve misafirler afiyetle tadına bakıyor. Şimdi Ziyade Fasıl'ın en özel mezesinin tadına bakıyoruz mutfakta. Evet, bunun özel bir yeme şekli varmış. İlk önce sosuna ekmek batırıp daha sonra kenarından alıyoruz mezenin ve böylelikle tamamlıyoruz. Gerçekten mükemmel. Ellerinize sağlık. Metropolde yemekte bu hafta Ziyade Fasıl'daydık. Burası hem eğlenceye hem de lezzete doyabileceğiniz bir yer. Eğer siz de böyle bir yer arıyorsanız Ziyade Fasıl'a mutlaka uğramalısınız.